Evet beyler, emin olmak için soruyorum. Bu yarışmaya gerçekten katılıyor musunuz? Rızanız var mı?
Var.
Oğlum işin ucunda para var, nasıl olmasın be?
O zaman mezardan son çıkan kazanır yarışmamız başlasın. Şimdi birbirinden zorlu cezalar sizi bekliyor ve mezardan en son çıkan buradaki cevherlerin sahibi olacak. Evet, isterseniz bir bakın son kez, bir motive olun. Haydi bakalım. Adem, o zaman bunları diri diri gömmeye başlayabiliriz.
Efendim.
Şimdi arkadaşlar mezarları kazıyoruz. Hop, şöyle güzelce kazdık. Şimdi burayı da şöyle açıyoruz. Tamam, bu kadar alan yeterli olur.
Ahmet kır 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 paraları kır kaçar.
Bak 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 bak, bir de Tegza'nın sesi geliyor. Oğlum siz bunları kıramazsınız. Bırak lan, bırak, bırak lan.
<laughs>
Allah Allah, manyağa bak. Geçin şöyle. O zaman kendinize güzel bir mezar seçin bakalım.
Bu.
Ve o zaman goodbye, görüşürüz. Evet, hazır mısınız yarışmacılar?
Hazırız.
Hazır.
Ve evet, biz de neredeyse hazırız. O zaman artık sizi gerçek anlamda gömebiliriz. Ve evet,
Hayır.
Geçmiş olsun.
geçmiş olsun.
Çok karanlık lan burası. Çıkarıp her yerden aldım.
Vallahi geçmiş olsun. Şimdi arkadaşlar güvenlik kameralarıyla Ahmet ve Tegza'yı izleyebileceğiz. Haydi bakalım, şimdi güvenlik kameralarını yerleştirelim. Evet yarışmacılarımız, şu anda güvenlik kameralarınız eklenmiş durumda. Buradan arkadaşlar Tegza'yı izliyoruz görmüş olduğunuz gibi. Ve kameramızın özel gece görüş modu sayesinde apaydınlık bir şekilde geceyi gündüz yapabiliyoruz. Aynısı Ahmet'te de geçerli. Gördüğünüz gibi Ahmet de burada. Evet sayın seyirciler, o zaman cezalarımıza artık başlayalım. Burada numaralı 1'den 15'e kadar numaralar var görmüş olduğunuz üzere ve her bir numarada farklı cezalar bulunuyor. O yüzden cezaları yarışmacılar kendileri seçecek. Bakalım kime nasıl bir ceza çıkacak? Vallahi merakla bekliyorum. O zaman ilk sorumuz geliyor. Soruyu önce cevaplayan kazanır. Kaybeden ise bir tane ceza seçer. Evet, hazır mıyız bakalım?
Değil.
Hazırım hadi ya, gelsin gelecekse.
O zaman ilk sorumuz geliyor.
Hadi hadi gelsin gel.
Creeper'ın korktuğu yaratık.
Kedi.
Evet, başta
Kedi ben söyledim.
Ahmet bildi.
Ahmet söyledi. Ahmet önce cevapladığı için Tegzacığım maalesef cezayı sen çekeceksin.
Ama ben söyledim ya.
Hayır, sen <laughs> söylemedin. Evet, şöyle bir tükürmek. Aa dur.
Aa!
Oo, keşke tükürmek gelse cezalarda. Vallahi tükürürüz böyle arkadaşlar. Ah, pu yaparız pu. Evet, cezanı seç bakalım. 1'den 15'e kadar numaralardan hangisini seçiyorsun? Hangi numara?
7.
7. Bakalım 7 numarada ne varmış arkadaşlar. Evet, 7 numaralı cezamız bir kedi mi? Bir dakika Adem söyleme, tamam mı? Bir anda gönderelim, korksun.
Tamam.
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 Şimdi arkadaşlar bir tane kedi göndereceğiz Tegza'ya.
Hemen.
Vallahi garip bir ceza.
Oo dur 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 dur.
Ne oldu?
Şuna bak şuna bak, çok değişik bir kedi var. Dur uzakta canlandıracağım biraz.
Bakayım. <gasps> Bir dakika, bunu gönderelim.
Oho!
Tamam bunu gönderelim.
Aynen.
Oha, bu çok garip. Kedi yürü git. Evet, kediler hep dört ayak üstüne düşer. Aha, ölmedi, çok güzel. O zaman evet, Tegza'nın cezası geliyor. Tegza'cığım hazır mısın?
Hazırım.
O zaman al bakalım, bismillah.
Buraları da.
<laughs> Tamam, şu kameralardan bakacağım bir dakika.
Bu ne? Atla.
Lan kedi kameraya girmiş.
Yardım Lan bu ne? Ne yolladın oğlum, yaratık var lan.
Sakin. Sakin. Merak etme Tegzacığım, bu dost canlısı bir kedi.
Bu ne oğlum?
Evet.
Bu ne?
O zaman sıradaki sorunuz geliyor beyler.
Kedi mi?
Hazırsanız cevaplamaya hazır mısınız? Umarım hazırsınızdır.
Hazırım.
O zaman sorumuz çok basit.
Hazırım.
Hangi canlının gözüne baktığımızda sinirlenir?
Enderman.
Ahmet bildi.
<laughs>
Ahmet ya.
Ya oğlum ya nasıl biliyorsun lan Ahmet?
Tegza bir tane numara seç.
Ya.
Bir.
Bir mi? <laughs> Öyle çaresiz gibi dedik arkadaşlar.
<laughs>
Bir. Tamam.
Bakalım bir numarada ne var, çok heyecanlı.
Oğlum bu kedi mi lan? Bu yaratık oğlum bu.
Onu besleyeceksin.
Hayır bak, o çok çok güzel bir kedi.
Eğer ölürse seni döveriz.
Evet. Bu arada bu kedi acıktığı zaman insanları yiyebiliyor, haberin olsun.
Lan oğlum nasıl besleyeyim ben bunu?
Bu da ufak bir ipucu.
Nasıl lan? Şaka değil mi?
<laughs>
Evet arkadaşlar, bir numaralı cezayı okuyorum. Osuruk gazı. Iy, iğrenç.
Iy.
Evet Tegzacığım, hazır mısın?
<laughs> Pek hazır değilim oğlum lan. Ne yolluyoruz lan?
Şimdi çok güzel bir iksir geliyor sana.
O ne iksir lan? Güç iksiri falan vereceksin lan.
Tegza valla normalde sana iksir, osuruk iksiri atacaktım ama Adem bana çok daha iyisini verdi.
Ne?
Şimdi sana osuruk bombası atıyorum. O zaman
Oğlum atma.
Kapatacağım.
Bismillahirrahmanirrahim. Kapat kapat kapat.
Kapat.
Aa!
Bana da geldi Allah belanı.
Ay, Ahmet'e de gitti lan
Lan şuraya bak.
Bana da geldi.
koku. İğrenç, yemin ederim.
Çıkarın lan beni buradan.
İğrenç.
<laughs>
Bir dakika Tegza, kimseyi zorla tutmuyor. Çıkmak istiyor musun?
Yok oğlum para var lan.
<laughs> Güzel güzel.
Allah sizin belanızı vermesin ya.
Ay Adem iğrenç lan bu. Bir dakika.
Hadi.
Şuraya bir atmak istiyorum arkadaşlar. İğrenç Ay. Oğlum boğuluyor lan hayvanlar. Hayvanlar ölüyor. Evet.
Diğer soruyu da ben sorabilir miyim izninle?
Tabii ki de buyurun.
Tamam, şöyle açıyorum. O zaman diğer sorumuz.
Evet, diğer sorumuz.
Minecraft'ın en işe yarar en değerli cevheri nedir?
Elmas.
Netherite, Netherite,
Elmas.
Oha, Netherite
Netherite.
Geçmiş olsun.
geldi. Evet Ahmetciğim.
Elmas daha değerli.
Elmas ne oğlum, sen hangi yılda yaşıyorsun?
<laughs>
Elmas dönemi bitti canım benim. Evet, bir numara seç.
En son numarası hangisi? 15.
15. Evet, çok güzel.
O zaman 15 lan.
Haydi bakalım. 15, tamam, bakalım 15 ne arkadaşlar.
Bakalım şöyle.
İnşallah kötü bir şeydir. Evet arkadaşlar, 15 numaralı cezayı okuyorum. Çıngıraklı yılan. Oo.
<laughs> Yapacak bir şey yok.
Tegza cidden o kadar şanslısın ki bu soruyu bildiğin için.
<laughs> İşte bu.
Kapat.
Ne geldi lan bir de onu söyleyin.
Ne geldiğini söyleyemeyiz maalesef. Evet Ahmetciğim, hazır mısın?
Korkuyorum.
Vallahi bence de korkmalısın. Bence ne yap biliyor musun? Gözlerini kapat. Anın tadını çıkart sadece.
Tamam.
Vallahi billahi gitti gitti gitti.
Aa, yılan. Aa, ısırıyor bu, ısırıyor.
Bir dakika.
Zehirleneceğim, zehirleneceğim.
<laughs>
Aa, çıngırak çıngırak. O.
Ne oluyor lan?
Öldürdü.
Öldürdü.
Vallahi Ahmet ucuz atlattı lan bu sefer. Baba bir de etini de bana atıyor ya.
Ey.
Etini de kameraya atıyor. <laughs> Ulan sen var ya sen. Evet, sıradaki sorumuz geliyor. Bu arada 1 numara gitti, 7 numara gitti, 15 numara gitti. Haberiniz olsun. O zaman sorunuz çok basit bir soru. O yüzden öncelikle cevap veren kazanacaktır. İyi cevap verin. En sevdiğim renk.
Sarı.
Turuncu sarı.
Evet.
Sarı. Ahmet maalesef sen biraz eskide kaldın.
<laughs>
Turuncuyu da çok seviyorum ama sarı biraz daha önüne geçmiş bulunuyor. Cezanı seç, hangi numara?
Söyle. 7 numara.
7 mi? Oğlum 7 kullanılmış la, başka bir tane söyle.
He, o zaman 10.
10. Güzel. 10 numara adamsın ha Ahmet. 10 geliyor.
He.
Bakalım 10'da ne var arkadaşlar. Oğlum çok güzel lan. Evet arkadaşlar, 10 numaralı cezamız kaka suyu mu? Oo. İğrenç. Valla. Ahmet çok güzel cezalar seçiyorsun ya.
Oo, o ne, çikolata mı?
Aha, çikolata çikolata. Hazır mısın çikolatayı?
Evet, evet.
Bir dakika, şöyle biraz şuradan koyarsam çok daha iyi olur. Geçmiş olsun.
Oy, bu ne? Aa!
Ay, iğrenç kokuyor vallahi, kapat şunu. Bir dakika.
Gidiyorum ben ya.
Açın şuraya.
Ay, kameradan görüyorum şu an, iğrenç. Vallahi iğrenç. Ahmet bir de şöyle bir çişmiş çıksa sana var ya, efsane olur. Ay.
Ahmet hadi çık lan, bütün parayı ben alacağım.
Aa, çıkacak.
Vallahi iğrenç arkadaşlar. Tekza sen ne alemdesin lan?
Ben burada rahat rahat kedicikle takılıyorum ya.
Vay vay vay, bakalım kediciyi ne yapıyor? Oha, kediciyi burada arkadaşlar. Neyse, o zaman sıradaki sorunuz geliyor.
İmran.
Bu soruyu Adem'e lütfetmek istiyorum.
Hadi. Ödül roundu yapalım.
Ödül roundu mu?
Kazanana bu sefer ödül ve kaybedene ilk kat fazla ceza. İki tane ceza seçecek.
Oğlum niye öyle bir manyaklık yapıyoruz? Bak ne yapalım?
Ha, hadi.
Bir dakika. O zaman bu tur çok önemli beyler. Bu turun sorusu çok önemli. Kazanana ödül var. İstediği bir cezayı kaldırabilir kendisinde. Kaybeden 2 tane ceza seçecek. Evet. Allah geçmiş olsun.
Vay.
O zaman Adem soruyu sen gönder.
Beyler şimdiki sorumuz. Bu arada 10 saniye içinde cevap vermeniz lazım. Yoksa yok sayarım yani yanlış sayarım. EmirhanCTN'in şu anda kaç abonesi var? Hızlı. 10, 9,
<laughs> 2000 2 milyon
2.3 milyon.
8.
900 bin. 2 milyon 900 milyon.
Kaç? Emirhan Çetin lan, Emirhan Çetin.
Şey 2
Emirhan Çetin.
900 bin. Hayır, 140 bin. 140, 150.
Bak 140 mı?
170 bin.
Tekza sen.
150.
170 bin.
Tekza 170 dedi.
Tamam dur.
Evet, en yakın cevabı veren kazanacaktı Adem.
Tekza.
Cevabımız neymiş?
173.000.
Evet arkadaşlar,
Ne?
İşte bu.
Emirhan Çetin vlog kanalında 173 bin abonesi vardı. En yakın Tekza Ahmet 150 bin ne lan? 150 bin ne?
<laughs>
Evet, sana şimdi iki tane ceza gelecek.
<laughs>
Evet Tekza, cezanı kaldırmak istiyor musun bu kediyi?
Tabii ki de istiyorum oğlum.
Tamam oğlum, valla bu kedi zaten seni yerdi. Çok güzel bir yerde hamle yaptın. O zaman kediyi alıyoruz, Ahmet'e gönderiyoruz.
Ve aa.
<laughs> Dur, sakin sakin ol, sakin ol.
Ha.
Kuduz Ahmet, sakin. Bu kedinin sana ne zararı var?
Aa, kedi merhaba.
Evet şimdi Ahmet bir tane ceza seç. Bir numara seçiyorsun.
Ay, 8.
8, çok güzel.
Çok kararsız bir insanım.
Tamam 8. O zaman bakalım 8'de ne varmış Ahmetciğim kaderinde. Bahtında ne var? Hep birlikte göreceğiz şimdi arkadaşlar. Acaba ne var? Evet 8 numaraya bakıyoruz. 8 numaralı ceza okkalı tükürük.
Evet, çok güzel. Sonunda arkadaşlar içimizin yağları eriyecek. Çarpımız da atıldı. Adem okkalı bir tigri. Tekza sen var ya, sen bak başta çok kötü ilerliyordun. Şu an inanılmaz iyisin lan.
Tekze tekze.
Abi oğlum ne sandınız?
Dur lan, dur lan, Tekza değil, Tekza değil.
Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun?
Dur lan.
Ona vurmam zaten.
Ha, evet Ahmet hazır mısın?
Gel ikimiz de ikimiz de.
Cezam ne?
Cezanı açıklıyorum.
Aa, aa, ne oluyor, ne oluyor?
Gel buraya, gel. Gel buraya. Bir dakika lan, buradan tükürülmüyor. Bir dakika, şunları bir kırmamız lazım.
Hayır beyler, ne olur, ne olur yapmayın, ne olur.
Evet bekle, sakin. Oh.
Aa, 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 aa.
Ay.
Oğlum ne yedin?
Adem oradan tükür, bir kameralardan izlemek istiyorum.
Kaka mı yedin? O nasıl tükürük?
<laughs> Bir dakika. Tükür. Ay.
Allah belanı senin ben, Allah belanı.
Sırılsıklam oldu. <laughs> İşte bu. Tamam tamam, yeter bence, yeter bu kadar, yeterli. <laughs> İşte bu. Evet.
Ne etsem ya acaba?
Beyler bak cidden sorular zor yani. Güzel cevap verin. Bak Tekza mesela ne güzel ilerliyor Ahmet ya. Vallahi bir Tekza gibi olamadın. Evet o zaman sorumuz geliyor. Hazır mıyız? <laughs> Sorunuz en çabuk kırılan materyal.
Cam.
Bambu.
Hayır.
Cam.
Tohum. Tohum.
Hayır. Hayır oğlum. En çabuk kırılan materyalin eşyaları daha doğrusu.
Altın.
Aa, evet vallahi altın.
Helal.
La.
Altın.
Vallahi bildim.
Evet arkadaşlar, altın en çabuk kırılan materyal. Hani bayağı çabuk kırılıyor. Mesela altından bir kürek yapsak çıp diye kırılıveriyor. O zaman lan Adem sen niye girdin içeri? Ne oluyor?
Ya bakıştım öyle.
Tehdit. <laughs> Tehdit.
Göz kırpma yarışması hadi.
Evet Tekza cezanı seç.
Ben 3.
Hangi numara? 3. Tamam bakalım 3'te ne var? Ay çok heyecanlıyım ederim ya. <laughs> Bakıyoruz. Evet 3 numaralı cezayı okuyorum. Sivrisinek. Ay çok kötü. Yemin ederim. Adem belki şu an Ahmet kazanabilir, Tekza çıkabilir. Bu aralarında bence en kötüsü.
Harbiden ya. Iiii. At.
Vallahi Tekzacım hazır mısın?
Ne geliyor lan?
Ahmet cidden sevinmen lazım.
Hazırım.
Şu anda ay, Ahmet'in kapağını kapat.
Neden?
Vallahi kaka kokuyor, leş gibi ya.
Oh, nefes aldım lan.
<laughs> Yok lan sana nefes. Evet Tekzacım hazır mısın?
Evet.
Sana bir arkadaş geliyor şimdi. Ahmet aman Adem, koyduğum anda kapatıyorsun kapakları, tamam
Ne arkadaşlar?
Tamam.
mı? Hatta şu kapalı kalsın. 3 2 1. Kapat kapat kapat.
O ne? Aa!
Kapatıyordu.
Ne oluyor? Allah yapıştı.
Dur gitsin la gitsin.
<laughs> Sivrisinek Tekza'ya yapıştı.
Öldür öldür falan şimdi.
Aa ne oluyor? Lan nereye gitti?
Karım hep eşşoğlu eşek.
Kameradan bak.
Bir dakika lan, kamerada gözükmüyor. Bir dakika, duvarın içine sıkışmış olması lazım. Şöyle bakacağım. Aa buraya sıkışmış. Bir dakika. Iy! Çok kötü. Bir dakika. Tekza. Tekza bak.
Lan yapma.
Ne var burada?
Yapma yapma. Götür onu, götür götür.
Ne var?
Lan götür onu.
Ne var? Al bakalım. Allah.
<laughs>
Lan çıkar beni buradan.
Bir dakika. Ne oluyor?
Lan.
Sakin, sakin ol, sakin ol, sakin ol.
Çıkar beni.
Nerede o?
Karım eriyor.
Şurada mıymış?
Buradayım.
Şurada mıymış? No, burada mıymış?
Öl lan öl.
Burada mıymış? Burada mı?
Lan oğlum yapma şunu ya.
Aa!
Yapma, ölüyorum lan, ölüyorum.
Vallahi ay yapıştı. Aa, Tekza'yı öldürdü.
Lan.
Lan öldürdü. Bir dakika. Bir dakika.
Ama çıkmadı yani.
Çıkmadı abi, çıkmadı. Bir dakika, mezardan dirilteceğiz Tekza'yı arkadaşlar. Şunu artık bence öldürebiliriz. Öl lan öl. Bu nasıl bir sinek? Tövbe tövbe. <laughs> Vallahi çok komik.
Emirhan yerleri daraltıldı.
Hayır lan, yerleri daraltmayalım, dur. Belki cezalarda vardır öyle bir şey, bilmiyorum da. Bir dakika. Şöyle arkadaşlar Tekza'nın mezarını getiriyoruz şimdi buraya. Ve geri dirilecek şimdi. Evet bakalım dirilecek mi? Haydi Tekza ole ole o. Ne oluyor?
Bismillahirrahmanirrahim. Ne oldu lan?
Tövbe tövbe. Evet Tegzacığım an itibariyle dirilmiş durumdasın. Devam mı yoksa pes mi?
Sinek gitti değil mi? <laughs> Tamam devam o zaman.
Sinek yok artık, sinek öldü.
<laughs>
Oha arkadaşlar bırakmıyorlar. Lan Ahmet, adama sivrisinek gönderdik. Adama bak, bundan gönderdik.
Aa, hayır.
Bak bak, <laughs> dur dur.
Bak.
<laughs> Kapı açsana be Adem, kapı açın bir korkucu.
Hayır. Heh.
Bir dakika.
Açıyorum.
Aa, hayır.
Bak adama bunu gönderdik.
Ne olur abi yapma. Bak.
Hala devam ediyor.
Abi çıkarım. Çıkarım. Aa.
Bu ne lan? İğrenç kokuyor.
Ben
Neyse.
Ay.
alıştım bu arada.
Biz bunu doğal yaşamına salıyoruz. Evet, evet, tatlı sivrisinek, güzel sivrisinek.
Lan.
Neyse, sorumuz geliyor gencolar. Hazır mıyız?
Değil.
Hazırız.
Bence hazırsınız. Ahmet'in kapağını kapat, Allah kahretmesin ya, leş gibi kokuyor. O zaman bayağı da az numara kaldı. Sorunuz yine çok basit beyler. Hatta biraz zor soracağım lan bu sefer. Evet beyler, şimdi mezarınıza şöyle bir çalışma masası alanı ekledik ve sandıkta pasta yapmak için eşyalar var. İkinizin mezarında da var bu eşyalar.
Pasta.
Şimdi pasta yapacaksınız. Haydi bakalım nasıl yapıyorsunuz? Evet, şu anda Ahmet yapıyor arkadaşlar.
Tamam buraya koydum. Böyle koydum. Bunu koydum.
Haydi
Ve tamam
Oldu mu lan?
pişir pişir.
bakalım. Şimdi Tegza'ya bakalım. Bakalım Tegza nasıl pasta yapıyor. Evet, evet, evet.
Hop hop.
Ve arkadaşlar kazanan tabii ki de Ahmet. Ahmet doğru yaptı.
Ne?
La.
Bir dakika, Tekza nasıl yaptı?
Valla pastanın doğru yapılışı böyle arkadaşlar.
Nasıl?
3 buğday altta, 3 süt üstte, şekerler yanlarda ve yumurta da ortada. Ve Ahmet'in yaptığı da tam olarak böyle. Tebrik ederim Ahmetciğim.
No problem bro.
Şimdi Tegza'nın cezasını sen belirleyeceksin.
Yes.
Evet, Tegza da şöyle hop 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 hop
<laughs>
Pasta var mı ya?
hop. Lan lan sen niye kırıyorsun lan?
Ha pardon tamam.
Evet.
Bakayım nasıl yap enayi.
<laughs>
<laughs>
Ne bakıyorsun lan?
Tegza biraz
<laughs>
Ne bakıyorsun lan?
garip yaptı da.
Aa!
Oha, oh tükürüyor.
Oo.
Evet.
Yürüyor.
Oo sakin sakin sakin. Ben bir en iyisi aranıza bir çit koyayım.
Savaş çıktı lan.
İkişer tane çit. Evet Ahmetciğim, şimdi cezanı seç bakalım. Tegza'nın cezasını. Hangi numara olsun?
12'yi seçiyorum.
12 iddialı bir rakam. Evet bakalım 12'de ne var Tegza? Vallahi cezanı Ahmet seçti. Kaderini Ahmet belirleyecek. Haydi bakalım.
Ahmet var ya sen. Neyse.
Bu arada Adem, mezarları daraltabilir miyiz? Mezarlar.
La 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 la.
Mezarcı. Evet, 12 numaralı cezayı okuyorum. Canavar sandık. Bir dakika. Şu anda Tegza'yı canavar sandık göndereceğiz arkadaşlar. Tamam. Çok heyecanlıyım. Sanırım Tegza bundan sonra bırakabilir. Evet Tegza'cığım, hazır mısın cezana?
Hazırım.
Evet arkadaşlar, burada canavar sandığımız var, görmüş olduğunuz gibi, bakın ağzı açık bir şekilde bu insanlara saldırıyor. Ve 3, 2 ve 1. Allah, kapat kapat kapat.
O ne? Lan!
Şimdi
Bu ne?
Tekza.
kameralardan izleyeceğiz. Oo saldırıyor.
Hello.
<laughs> Ölüyor lan.
Oha.
Lan çıkarın beni buradan.
Oh, şu an saldırıyor arkadaşlar, vallahi deli gibi saldırıyor.
Bu ne lan? Malukat diye bıraktın seni. Çıkar.
Oha.
Çıkar lan.
Sakin sakin sakin. Pes etmek isteyebilirse pes edebilirsin.
Malukat. Çıkar lan beni, daha fazla dayanamıyorum lan, çıkar.
Pes mi? Pes mi diyor?
Lan.
Lan çıkar çıkar diyorum, çıkar.
Pes etti.
Ay çek beni.
Gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Pes etti.
Bir dakika. Lan lan lan, tut şunu, tut şunu, tut şunu.
Yes. Çıkartın beni.
Bir dakika. Dur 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 dur.
Aha.
Pes etti.
Oh.
Kazandı.
Oh.
Vallahi pes etti. Oha. Bir dakika, nerede lan?
Oğlum Abu Dhabi gibi bir şey yollasanıza lan.
<laughs> Oğlum biz ne yapalım? Vallahi biz buradan seçtik. Ahmet, Ahmet kazandın.
Çıkart beni, çıkart beni.
Çıkartıyorum, gel. Aç şurayı.
Aa, boğuluyorum.
Şurayı açın, şurayı açın. Adam boğuldu. Bir dakika. Tebrik ederim.
Oo, para, para.
Helal.
Bu paraların hepsi senin valla.
Uğraşıyoruz değil mi?
Helal olsun.
Yes.
Al kazma.
Benim de değil mi? <laughs> O
Yürü lan, yürü. Bak, yu.
Tekza, seni nereye
lan benim de oğlum.
Yürü lan, yürü.
uğurluyoruz biliyor musun? Gel bakayım. Gel buraya gel.
Nereye?
Bir dakika.
Uzaya.
Seni var ya tam olarak buraya uğurluyoruz Tekzacığım.
Aa!
Görüşürüz. <laughs> Evet arkadaşlar, kazanan Ahmet. Cidden düşüncelerini alabilir miyim Ahmet?
Topluyorum. Çok güzel.
Çok güzel. Artık biz zenginsin, bir milyoner milyarder.
Beni paramla yalnız bırakın lütfen.
Tamam, seni paranla yalnız bırakıyoruz. Bu parayı sonuna kadar hak ettin gerçekten dostum. O zaman <laughs> arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Vallahi çekerken inanılmaz eğlendim bu videoyu. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Hemen EmirhanCTN kanalına solunuzdaki profile tıklayıp ulaşıp abone olabilirsiniz. Çok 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 yakında başlıyoruz. Sağdan da fragman videosunu izleyebilirsiniz arkadaşlar. O zaman kendinize çok çok iyi bakın ve Cerenimo.